Oluşturabilir o zaman hem orta sahayı hem de kanatları? Pereira sistemini düşünecek olursa.
Tabii 3-5-2 düşünürsek mesela. Nasıl oynatacağını bilmiyoruz ki.
3-5-2 oynarsa Szalai'yi ortaya koyar diye düşünüyorum. Ayağı iyi bir oyuncu. 3-5-2'de. Sağdaki soldaki oyuncu kim olur? Kalkır sağda oynarsa sol taraf Serdar oynarsa Kolkur solda oynar. Beşli defansı orta yaptığın zaman Caner'i koyabilir, Ozan'ı koyabilir. Sosa'yı koyabilir. Yani Mesut'u koyabilir biraz daha. Ama Mesut'la Sosa aynı anda olmaz. Pelkas olur. Pelkas çok etkili bir oyuncu ya.
Yani sizce saha içi
Mesut iyi de
Bence
liderliğini Mesut'a vermez mi?
kalır diyorsun abi yani.
üçlü defans oynaması hata olur. Burada şöyle oynar. Dörtlü defans önde tek olarak Josef de şeyi bırakır.
Ozan'ı.
Hayır.
Gustavo'yu.
Luis Gustavo'yu bırakır. Ondan vazgeçmez. Bak Emre vazgeçse onu buraya koymadık. O oynar. Hatta Luis Gustavo üçlü defansın göbeğinde de oynar. Yanlış anlaşılsa Szalai sola açıyorsun. Üçlü oynarsa solunda oynar. Szalai oynar. Luis Gustavo çok etkili bir oyuncu ya. Oyuna müdahale edemiyor. Oyunu onun üzerinden kurar.
Peki sizce mutlaka takviye yapılacak yerler nereler?
Ya bence santrfor'a takviye yapacak.
Sağ bek.
Sağ bek yapacak.
Sağ bek.
Santrfor'a yapmasının gibi sebebi şu. Orada basan rakibim rahatsız eden.
Bir de sol açık. Sol açık. Sol kanat olabilir.
Olabilir orada
Valencia oynamaz mı?
oynar, o da oynar. Ya şimdi ben Murat'ın dediğine katılıyorum. Biz burada şimdi ne kadar söylersek hayal kırıklığı yaşatabiliriz bizi dinleyenlere.
Aslında taraftarlar da bunları merak ediyor.
Maçları görelim önce. Ama maçları görelim. Ne oynatacağını görelim.
İşte bu kadro 7 tane stoper var bir kere bu kadroda bir de
Kadro. Tabii.
7 stoper var, doğru.
yani.
11 stoper almışlar. Geçen gün baktım ben.
Evet.
Hiç bitmiyor. Yani şunu söyledim de 11 tane stoper alacağını 2 tane alsaydım baştan bu zamana kadar ikisi oynasaydı.
Ya ben sağ kanada sağ bek alacaklarını %100 alacaklar sağ bek. Sol kanada bir oyuncu alacaklar. Bir de forvet. 3 tane oyuncu alacaklarını düşünüyorum. 3 transferle bitirecekler ama tabii bu kalabalık kadrodan yani herkesin merak ettiği şu. Yani Pelkas satılacak mı? Ozan satılacak mı?
Tabii.
Yani
Şimdi yeni bir Mesut Özil krizi olabilir mi? Yani bunları şimdi söyleyelim.
bu kadrodan agresif bir futbol
Nasıl bir kriz?
Oynayıp oynamamasıyla ilgili.
çıkmaz.
Yani Levent abi biraz önce söyledi yani Mesut oynamayabilir dedi yani o düzene bakıldığı zaman.
Tabii oynatmayabilir yani, yanlış anlama.
Yani
Bu çok farklı bir uygulama yapar. Yani bakın kriz bu.
O zaman bir anda bir Van Persie durumuyla daha karşılaşabilir miyiz?
zayıf bir ihtimal.
Ya bir defa Van Persie kadar Mesut Özil agresif bir adam değil. Kibar bir insan şeydir ama onu oynatmayabilir.
Ama yıldız oyuncu bir taraftan da.
Fark etmez. Ben onu söyledim. Bir de öyle bir teknik direktör göreceksin ki oyunu onun üzerine kuracak.
Van Persie de yıldızdı.
Evet.
Yani Van Persie de yıldızdı. Orada bir şey oldu.
Tartışma yaşadılar ya.
Sorun yaşadı.
Tabii o yüzden soruyorum zaten.
Ki Diego vardı o zaman bir de düşün
Yani tabii oyun.
Evet, Diego vardı.
yani.
Ya şimdi burada bu işin psikolojisine biraz bakmakla gerekirse yani bu kadar baskının olduğu bir yerde oyuncular da çok büyük baskı hissedecekler. Çünkü Başkan diyor şampiyon olacağız. Camia şampiyon olacaksınız diyor. Başka hiçbir bu işin şeyi yok, çıkışı yok. Yani tek bir hedefe yoğunlaşılmış durumda. Evet, diğer takımların da hedefi aynı ama burada Fenerbahçe'de farklı bir durum var. Yani bundan sonraki süreçte başarı gelmezse zaten başkan da gider yani. Ne yapacaksınız? Pereira'yı da yollayıp Ahmet'i Mehmet'i mi getireceksiniz yani? Zaten tartışılan bir teknik adamı getirmişsiniz yani hala tartışılıyor.
Ama
Ki maçlar başladıktan sonraki süreçte sonuçlara göre bence bu tartışmalar yine alevlenebilir. Ama bakıldığı zaman bu takıma taraftar bir kere destek olacak. Başka yapacak bir şey yok ama ben şunu da gözlemliyorum o gün bugündür. Yani işte Pereira geldi şöyle olur böyle olur gibisinden çok fazla bir olumlu yorum da yok yani. Herkes şu an merak ediyor.
kim tarafından yok bu?
Taraftar.
Taraftarlar tarafından.
Taraftar tabii ki istemiyor ama bir şey söyleyeceğim. Topuk Yaylası'nda Fenerbahçe yöneticisi vardı. Baki galiba. Selahattin Baki Bey'in açıklamalarını bir kenara yazacaksınız.
Selahattin Baki, evet.
Ne açıdan abi?
Hangi açıklamasını?
O gün komple Pereira ilgili bir yorum yaptı. O yorumu bir kenara koyacaksınız. Bakalım o yorumun karşılığını alacaklar mı?
O hocayı gene
Şunu mu diyorsunuz? Hiç kimseyi bulamayıp en son Pereira'ya gittiğimiz iddiaları yalan dedi.
Ha, bu bir, hayır.
Ondan mı bahsediyorsunuz?
Bir de hocanın oyun tarzları konusunda sahiplenme arkası tercih nedenlerini anlattı.
Ha, yarım kalan bir hikayesi vardı, onu tamamlamak.
Ha, hikayelerden bunları konuşuyor. Parayla ilgisi olmadığını bir şey söyledi.
Evet.
O bir defa Pereira'nın karnesi o. Yani yönetim karnesi. Şimdi bu yönetim burada kefil oldu o söylemlerle, Selahattin Bey'in söylediği söylemlerle yönetimin kendisine kefil olduğunu gösteriyor. Çünkü insanlar Pereira geldiği zaman bir grup taraftarlar falan itibarsızlaştırmaya çalıştılar. Adamın bir kariyeri var. Ama örnek veriyorum, bilim konusunda inanmıyor demek farklı bir şey.
Tabii şimdi Fenerbahçe taraftarı da aslında bilmiyor neyle karşılaşacağını.
Ama bilime inanırsın da bilimin bazı etkenlerini kullanmayabilirsin. Bugün Türkiye'de Gürcan Bilgiç'in yapmış olduğu Sabah Gazetesi manşette laktat testine inanmadığı konusundaki haberi Fenerbahçe tarafından yalanlanmamıştı. Bugün bunları bir teknik direktör yapmayabilir ama yani bakın Porto Üniversitesi'ni bitirmiş olması, orada eğitim görmesi çok tabii önemlidir. Ben bilime inanmadığına asla katılmıyorum. Ama bilimin içerisindeki o bazı uygulamaları kendisi katılmayabilir. Ona saygı duyarım. Şimdi Pereira'yı itibarsızlaştırmak yanlış olur. Bir teknik direktör gördüm. Her şeyle kendisi uğraşıyor, çalışıyor. İyi bir kondisyon vermeye çalışıyor. Fenerbahçe'yi çok koşan bir takım yapmak istiyor. Ama bu takımda, bu takımı sahaya geldiği zaman agresifliği göremezsin. Çok fazla koşan, mücadele eden bir takım olarak göremezsin. Yaş olarak da göremezsin.
Tamamen oyuncu grubundan kaynaklanıyor.
Oyuncu grubundan. Sonuçta şöyle bir şey var. Pereira'nın buradaki en büyük dezavantajı şu.
Bu geçen sene oynayan bir takım, bunun iki tane hocası olmuş. Ona rağmen ortaya bir şey çıkmamış. Yani son dakikada şampiyonluğu kaçırdı onlar da.
Avantaj olabilir mi?
Avantaj, şöyle dezavantaj olabilir.
Nasıl bir avantaj olabilir?
Yani ekip kurulu.
Yani hocalar gitti, futbolcular kaldı. Futbolculardan burada Sosa'da, Mesut'ta, Pelkas'ta bunlar gövdeli oyuncular. Bak ben sana söyleyeyim Caner, hiç kusura bakma. Pereira eğer bunlarla iyi geçinirse sorunu Pereira'nın o bence. Bilgisizliği değil. Teknik.
Yani Mesut'la iyi bir geçinmesi lazım.
İnsani ilişkileri mi?
Ha tabii. Hayır, insan ilişkiler önemli. Tabii geçmişteki problem bu.
Ha.
Tıpkı geçmişteki Yunanistan'da da yaşadıkları sorunlar bu.
Evet, kavga var.
Hatta Fenerbahçe takımı AYK ile mi maçı vardı bildiğim kadarıyla. Ya PAOK'la ya AYK ile'ydi galiba. Maçı vardı. Pereira maça gelemedi biliyorsun. Panathinaikos taraftarı çok tehdit ediyordu.
Şimdi mesela Caner'le bir sıkıntı yaşamıştı.
Otelden izledi maçı. Efendim.
Caner Pereira'yı bizzat kendisi karşıladı.
Ya bu halledilir. Evet.
Güzel bir fotoğraf verildi orada.
Tamam. Doğrudur. Böyle olması gerekir ama sonuçta şu gerçek. Bu kadro ile ilgili çok ciddi sıkıntılar hazırlık maçlarından sonra ön plana çıkabilir. Daha bunu görmedik. Çünkü Pereira bir yorum yapmadı takımla ilgili. Fenerbahçe'den transfer isterse Fenerbahçe bu transferlerin alttan kalkar mı? Çünkü koşan, bak o takıma bir bakın, orada tercih etti oyuncular.
Yani biz 3 diyoruz ama bir anda Pereira,
Orada Meireles de vardı hatırlarsan. O takımda Meireles de vardı.
yani bir anda Pereira ben 5 oyuncu istiyorum da diyebilir. Biz her ne kadar 3 oyuncuya ihtiyaç var desek bile.
Diyebilir. Tabii tabii. Yani o üç oyuncu getireceğim dediği bu ama isteyebilir. Ha, yönetim şöyle anlaşma yaplarsa bilmem, bizim sana oyuncu alacağımız durumumuz söz konusu değil. 47 tane oyuncumuz var. Bak içinden ele kendine bir tane takım yap 24 kişilik diyebilir Fenerbahçe yönetimi. Ekonomik açıdan. Ve en kötü ihtimalle zorlarız şartlarımızı, sana bir tane oyuncu alırız diyebilirler. Ama Pereira şunu bilmesi lazım. Kendi isteklerinden çok oyuncu grubunun nasıl oynayacağı bir oyunu tespit etmesi lazım. Yani agresif olun, topu kaybetmeyin. Tam tersine. Fenerbahçe'de bu oyuncular topu kaybetmeyecek oyuncular. Topa hakim olacak oyuncular. Sosa gibi, Pelkas gibi, Mesut gibi oyuncular top hakimiyeti olan oyuncular. Oyunu yönlendiren oyuncular. Dolayısıyla sen bu oyuncularda topu kaybedin ama benim istediğimi yapın, rakibi kovalayın, agresif olun demek olmaz. Onların karşılığını bulamayabilir bazı oyuncularda. Dolayısıyla burada Pereira'nın bence kendi isteklerinin dışında mevcut kadroya göre de bir oyun planı geliştirmesine fayda var.
Elindeki oyunculara göre bir sistem oluşturacak.
Eğer kendi ısrar eder, inat eder, karşılanamazsa o zaman taraftar haklı çıkar. Yönetim yıpranır.
Tabii bir de ne kadarlık bir kredisi olacak? Şimdi biz yeni oluşan takımlara hep bir ilk 10 haftada tökezlemeler olabilir gözüyle baktık ki geçen sezonun Fenerbahçe'si için de aynı şeyi söylemiştik Murat Özbostan. İlk 10 haftada bocalamalar olabilir. 10 haftanın 12 haftanın sonunda gerçek Fenerbahçe'yi göreceğiz diye ama aslında öyle olmamıştı. Pereira'nın da acaba bir 10-12 haftalık bir kredisi olacak mı?
Öyle bir kredisi yok ki Fenerbahçe'nin. Pereira birinci maçtan itibaren kazanmaya başlayacak. Böyle devam edecek.
Ama Avrupa'da var şimdi değil mi
İçeride, deplasman.
Tabii.
Fenerbahçe?
Ben Fenerbahçe'nin Avrupa'ya falan önem vereceğini hiç düşünmüyorum yani açıkçası.
Evet, Avrupa Ligi var.
Çünkü tamamen tek bir hedefe
Onlar direkt gruba kalmadı mı Fenerbahçe? Ön eleme oynayacak mı Murat?
yoğunlaşmış bir takım.
Fenerbahçe kalıyor.
Yeni şeyi oynayacak herhalde. İsmini unuttum. Yeni bir kupa var ya.
Hayır hayır, Avrupa Ligi'ne gidecek.
Avrupa'da işte.
Hayır, ben UEFA kupasına gidecek diye biliyorum.
Evet, Avrupa Ligi'ne
Öbür
Avrupa Ligi, evet.
gidecek.
kupaları Trabzon o kupayı oynayacak.
Konferans Ligi'ne Trabzonspor gidecek.
Konferans kupasını
Şimdi
Evet.
Trabzon oynayacak, evet.
yani tamamen hedefin lig olacağını düşünüyorum. Bir kere düşüncesel olarak eminim ki bunda konuşmaları kendisiyle yapılmıştır. Tabii ki Avrupa'da önemli ama bir kere hocayı itibarsızlaştırma diye bir şey, yani taraftarlarda belki olabilir ama basında ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ha, ben taraftar için söyledim.
Yani şimdi hay sayın yönetici böyle bir şey söyledi de hocamızı itibarsızlaştırmayın diye.
Tepki gösterdiler.
Buradaki yaşanan süreçte hoca ile ilgili bir takım şeyleri Sayın Başkan belirledi. Yani bazı zaman içerisinde belli bölümlerde açıklamalar yaptı ve sonuçta sürpriz bir şekilde bu takımın başına daha önce Fenerbahçe'yi şampiyon yapamamış, ayrılmış bir hoca geldi. Bu tartışıldı.
Çok özür dileyerek bir